Elifciğim hızlan.
Hı?
Kapı olayı sende. Müziğin kumandası elinde dursun. Sadece kapıyı aç.
Elimde değil, saklıyorum.
Kapıyı açıyorsun sadece, tamam mı?
Tamam.
İçeri gel sonra. Kapıyı kapat, içeri gel.
Tamam. Baba gelmiyorlar.
Aşkım geliyorlardı, dur.
Hayır.
Geleceğiz dediler ya.
Kapıyı kapatayım. Onlar bize bastırlar.
Mutluluk pozu ver. Hazır mıyız? Patlatacağız mı?
Hayır.
Az sonra geliyor mu? Hadi bu çocuk nerede kaldı ya? Pastalar bir eriyecek.
Başka.
Gözüküyor mu? Çok güzel gözüküyor. Oley.
Hadi geliyor mu?
Müziği unuttun. Kumandayı da aldım ben. Bakayım sesi tamam.
Bak.
Hadi bekliyoruz. Hadi yaratık gelin.
Ya.
Geldim geldim.
Açayım mı kapıyı?
Ama artık geliyor geliyor. Geliyor, hazırlan. Hazırlan. Hazır ol.
Tamam.
Ben sana bas deyince şu kumandayı basacaksın, tamam mı? Aç kapıyı. Kumanda sende. Git müziği aç.
Geldikleri zaman kapıyı açsınlar.
Aha, önüme gelme. Tamam.
İlk kapıyı aç.
Oley!
İyi ki doğmuş benim kızım, iyi ki doğmuşsun.
Oley gel gel gel.
Sen
Zıplayın.
Üfle hemen.
Vay. Dur.
Üfle.
Dur, dur, dur.
Bravo.
Hediyeyi merak ediyorum.